Telefonum nerede? Bir kişi var. Deniz niye video göndermiş ya?
Burak sakın dışarıya çıkma. Yasak var. Çıkarsan eğer ceza yersin. Burada hayat durmuş. Sakın çıkma dışarı.
Oğlum sabah sabah niye göndermiş ya bunu? Böyle bir şeyler ya. Deniz. Niye ulaştıramıyor ya? Ömer niye video atmış ya?
Günaydın Burak. Daha kalkmadın mı uykucu? Benle Deniz Park'ta seni bekliyoruz. Hava çok güzel. Bak hatta Deniz burada. Merhaba Deniz.
Merhaba Burak. Nasılsın?
Ben de kahvaltıyı yapıp geliyorum 5 dakikaya. Bu ne ses ya? Ahmet niye mesaj atmış?
Burak, Deniz, Ömer sakın dışarı çıkmayın. Dışarıda savaş var. Hala silah sesleri geliyor. Sakın dışarı çıkmayın. Ben de çıkmıyorum.
Hayır.
Burak. Burak. Burak.
Ne oldu, savaş mı?
Ne savaşı?
Kim yasak çıkardı?
Ne yasağı? İyi misin sen? Rüya mı gördün?
Birkaç tane rüya gördüm, çok kötüydü, psikolojim bozuldu.
Tamam bir şey olmaz, hadi sen hazırlan da git abdestini al, camiye gidelim cuma namazına.
Tamam.
Hadi. Hadi üstündeki bu sıkıntıları da atarsın, her şey güzel olacak.
Çok şükür kimse mesaj atmamış.
أشهد أن لا إله إلا الله.